Mezarın bulunduğunda dünyaya felaketler yağacak diyen Cengiz Han'ın mezarını ismini güvenlik gerekçesiyle vermeyen Çinli bir arkeolog bulduğunu iddia etti. Üstelik bu iddiasını çektiği videolarla da destekledi.
Kazı yapmak için Pekin Üniversitesi uzmanlarının eşlik ettiği kalıntıları takip eder. Tapınağın üzerine yerleştirilen mezarların kölelere ve türbenin yetiştirdiği insanlara ait olduğu sonuca varılmıştır. Taş yapının üzerindeki cesetlerin köleler ve mezarı gizli tutmak için gömülen insanlar olduklarını iddia ediyorlar. Yerin altında toplam 62 iskelet bulundu. Yüzyıllarca nehir yatağının altında bulunmasından dolayı mezar oldukça zarar görmüş ve kötü bir durumdaydı. Yüzlerce altının ve değerli eşyaların arasında uzun bir erkek ve 16 kadının kalıntıları bulundu. Bu kadınların Cengiz Han'ın ölümünden sonra yaşamında ona eşlik etmek için öldürülen eşleri ve cariyeleri olduğu düşünülüyor. Gömülü olan hayvan, insan ve değerli eşya sayısı bilim adamları bu yapının oldukça önemli bir Moğol savaşçısına ait olduğunu düşünmeye itiyor. Birçok testin ardından cesedin 60-75 yaşlarında 1215 ve 1235 yılları arasında ölen bir erkeğe ait olduğu tespit edildi. Mezarın konumu ve durumu mezarın Cengiz Han'a ait olduğunu gösteriyor. Arkeologlar için keşif, arkeolojik kazılar tarihindeki en önemli ve dört keşiflerden biridir.
İçin like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.